Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Maalesef Türkiye'de özellikle korona yasakları, sokağa çıkma yasakları hafta sonları ve yine <clears throat> ekonominin büyük ölçüde kapalı halde olduğu dönemde en çok konuşulan konu haliyle dolar. Dolar ne olacak? Dolar kaç TL olacak? Dolar düşecek mi? Altın yükselecek mi? Elimizde 3 kuruş para var. Bunları ne yapalım? En çok gelen soruların başında bunlar var. Ben de sık sık güncel verileri takip ederek videolar çekip size buradan en azından bir yol haritası çıkarmanıza katkı sağlamaya çalışıyorum. Yoksa burada anlattıklarımız yatırım danışmanlığı tavsiyesi değildir. Bunun altını tekrar çizelim. Çünkü öbür türlü olsa SPK'nın bu konuda yasakları var. YouTube kanalımız bu anlamda bir takım müeyyidelere maruz kalabilir. Doğrudan yorumlara da ve açık buradaki videolarda bu ifadeleri kullanamıyorum ama aslında eğilimi anlatarak, yönü, piyasaların seyrini anlatarak sizin de ne yapmanız gerektiğinin bir anlamda işaret koordinatlarını işaret etmeye çalışıyoruz. Sansasyonel şeyler söylenebilir ama ben verilere dayalı gitmeyi tercih ediyorum. YouTube'da pek çok meslektaşım dolar, euro, borsa, piyasa videosu çekiyor, yayınlıyor. Benim de bunlardan ekseriyetine abone olduğum kanallar var. Çok başarılı bulduğum, dikkatle takip ettiğim mesela Memduh Bayraktaroğlu, yine Selçuk Geçer, yine Mert Yılmaz, yine Devrim Zelyut. Yani bunları daha başka başarılı arkadaşlar da var. Şu anda ismimi bunları hatırladığım için söylüyorum ve gerçekten en azından güncel verileri Türkiye'deki o mevcut hükümete yakın medyanın çok görmezden geldiği ekonominin toz pembe ekonomi sayfalarına bakarsanız gazetelerin ya da internet sitelerinde ekonomi bölümlerine bakarsanız sanki Türkiye'de bambaşka bir ekonomik düzen var. Dolar 7 lira olmamış, insanlar işsiz kalmamış, 3-5 ay sonrasına dair endişeler bu kadar had safhaya çıkmamış, güven endeksleri bu kadar düşmemiş, bambaşka bir ülkeden bahsediyor o gazetelerin, internet sitelerinin ekonomi editörleri. Vardır bir bildikleri diyelim ama bilginin sahihliği de insanlar sonuçta yatırım kararı veriyor. Bir şey alıyor, satıyor. Tasarrufları nasıl değerlendireceğini belirlemeye çalışıyor. Bakın bugünlerde en çok gelen soru Benim bankadaki mevduatıma TL ya da döviz el konulur mu sorusu geliyor. İnsanlar bu soruları sormaya başlamışsa o ekonomide rakamlarınız bugün çok parlak bile olsa, korona krizi bile olmaya gerek yok. Böyle bir güvensizlik ve bir panik havası bankaları da batırır, ekonomiyi de çökertir. Dolayısıyla bu güvensizliği, bu bilgi kirlenmesini engellemenin yolu şeffaf bir şekilde kamuoyuyla, acı gerçekler acıdır ama bunları paylaşmak lazım. Dolayısıyla dolarda, euroda yönün aşağı olduğunu söylemek için çok erken. Dolarda kritik eşik ne zaman geçilecek sorusu. Ben bu soruyu biraz cevaplamaya çalışacağım bu videoda. Dolarda şu anda 6.90, gün içinde 6.87'lere kadar çekildiğini görüyoruz. 6.95'e kadar geliyor. Dolayısıyla bu aralıkta bir yönünü bulmaya çalışıyor dolar TL paritesi. Burada Merkez Bankası'nın, BDDK'nın, kamu bankalarının ne yaptığını dikkatle takip etmek lazım. Ben Merkez Bankası Başkanı'nın Murat Uysal'ın en son açıklamaları, Anadolu Ajansı'na verdi bu açıklamaları. Anadolu Ajansı malum, yani artık Türkiye'de özellikle seçim gecelerinde yaptığı manipülasyonlarla artık taraflılığı, tarafsız olmadığı tescillenmiş bir devlet ajansından bahsediyoruz. Ve bu ajansa mülakat veriyor. Basın toplantısı yok. Yerli farklı gazetecilerin bulunduğu, iktisatçıların bulunduğu ve çok önemli soruların, zor soruların sorulduğu bir toplantı yapmak yerine Murat Uysal gidiyor. Sadece Anadolu Ajansı'na 3-5 soruya sınırlı cevaplar veriyor. Murat Uysal da geçen sene 7 Temmuz 2019'da gece yarısı darbesiyle bir anlamda Murat Çetinkaya'nın daha görev süresinde olmasına 8 ay kala başkan yardımcısı iken bir anda başkanlığa getirildi. Merkez Bankası bağımsızlığı diyen hala böyle yorumlar görüyorum. Başkanın bile bu şekilde görevden azledildiği bir ortamda hangi bağımsızlıktan, hangi özerklikten bahsedeceğiz? Murat Uysal geldiğinden beri %24'ten %9,75 indirdi politika faizini, repo faizini. Peki şu anda Türkiye'nin şartları ne? O faiz indirimlerinin faturası şimdi çıkıyor değil mi önümüzde? Keşke dünyanın Merkez Bankası bir kumar oynadı tabii. Dünyada para bolluğu olacak. Fed faizleri indirecek. Biz de buradan istifade edeceğiz. Bol bol para gelecek ve bu indirdiğimiz faizlerle kur da düşecek. Her şey güzel olacak diye bir senaryoya, bir ihtimal üzerine gittiler. Tabii koronavirüs salgını hesapta yoktu. Aralıkta bu virüs patlak verdi. Önce Çin'i, sonra bütün dünya ekonomilerini çökertti ve merkez bankaları çok yüklü miktarda piyasalara para veriyorlar. Bakın Merkez bankalarının o piyasalara verdiği paralar borsaları bir yerde tutmak için. Evet, Amerika'da, Japonya'da, Almanya'da borsalardaki çöküş bir yerde durdu ama hala çok tarihi dip seviyelerinde ve nasıl buradan çıkılacağını bilmiyoruz. Sonuçta yükseldiğini söylediğimiz hisseler işte Türkiye borsası için borsa Pegasus'tan Türk Hava Yolları'na, metrodan TAV'a kadar yaprak kıpırdamayan sektörlerdeki şirketlerin hisselerinin yükselmesi gerçek bir piyasa mıdır? Dolayısıyla Murat Uysal o mülakatında diyor ki merkez bankalarıyla swap görüşmelerimiz devam ediyor. Ya gerçekten şaşırıyorum. Ya swap görüşmesi bu nasıl bir görüşme? Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra oturup ateşkes görüşmelerini, müzakerelerini mi yürütüyoruz? Tabii bu kelime oyunundan başka bir şey değil. Türkiye'yi swap hattını alacak olan en büyük merkez bankası Amerikan Merkez Bankası Fed, o da zaten almadığını açıkladı. Yani Endonezya'dan Meksika'ya, Brezilya'dan Güney Kore'ye kadar 14 ülkenin Merkez Bankası istediği kadar oraya Amerikan tahvilini, elindeki Amerikan tahviline Fed'e rehin veriyor. Onun karşılığında 2-3 katına varan kaynak kullanıyor. Endonezya'nın 30 milyar dolar tahvili vardı, 60 milyar dolar kullandı. Şu anda bizim Türkiye'nin tahvilleri, Amerikan tahvillerini biz Amerika'da bu Pastör Brunson'ın iadesi meselesinde Amerika bu S-400 müeyyideleri gelecek, orada paralara el konulacak paniğiyle o paralar, tahviller satılmıştı ve o tahviller şu anda 2 milyar 600 milyon dolara kadar indi. Siz zaten swap havuzuna girsek bile Türkiye 2 milyar 600 milyon dolar çarpı 2, 5 milyar 200 milyon dolar bize en fazla şey kullandıracaklar. Döviz kullandırtacaklar. Dolayısıyla buradan bir şey gelmez. O swap anlaşması yapılsa bile Türkiye'nin yarasına merhem olmaz. BDDK bakın bir karar yayınladı hafta sonu. Aktif rasyosu ile ilgili bir oran değiştirdi. O BDDK'nın yazısını da ben çıkarmıştım. Diyor ki siz diyor kredileri vermeye devam edin. Kredileri geri çağırmayın. Ve buradan takipteki batık krediler vesaire biz bunların hiçbirine bu dönemde bakmayacağız. Ne olur kredi verin diyor. Vermezseniz ne olur? Vermezseniz sizin geçen yılki aktifinizin %1'inden 5'ine kadar diyor ceza yazarım. Bakın şu yazı hafta sonu çıkarıldı bu. Yani 1.5.2020'den itibaren, 1 Mayıs'tan itibaren buna göre bankalar kredileri, yani bu çok karmaşık bir tablo. Aktif rasyosu dediğimiz, burada kredileri topluyorsunuz. Oradan menkul kıymetler ve ekliyorsunuz. Bunu TL mevduata bölüyor ve yabancı mevduatı da 1,5'la çarparak bölüyorsunuz. Çok teknik bir konu ama buradan şunu demeye çalışıyor. Özel bankalar bu aktif rasyosunda biraz 90'larda falan oran rakam sonuç olarak bu formüle göre. Kamu bankaları 110 seviyelerinde. Şimdi diyor ki siz diyor bu kredileri arttıracaksınız. Aktif rasyosunda benim istediğim rakama geleceksiniz. Peki özel banka kredisini nasıl verebilir bu dönemde bu kadar batık varken? Zaten önümüzdeki 3 ay boyunca tahsilatlar daha da kötüye gidecek. Kim kredi ödeyebilir bu şartlarda? Dolar bu yüzden yükseliyor. Yani yanlış kararlarla BDDK'nın swap kararı, işte daha önce de yabancı bankaların swap limitlerini öz kaynakların oranını %10'dan %1'e indirdi. Yani tabiri caizse swap yapamazsınız. TL vermiyorum size dedi. Şimdi Merkez Bankası diyor ki biz diyor swap görüşmelerine devam ediyoruz. Ama diyor bizim biliyorsunuz diyor bazı ülkelerin merkez bankalarıyla swap anlaşmalarımız var. Bu kısım çok ilginç bakın. Fakat açmıyor isimlerini Sayın Murat Uysal nedense. Ben size açayım. Katar, Çin, Rusya ve İran merkez bankalarıyla bizim yerel para birimleriyle karşılıklı işte Rusya ile ruble TL, İran'la tümen TL, Katar'la riyal TL, Çin'le yuan TL takası yapacağız. Ya iyi de Rusya daha Putin korona salgınında ne kadar ağır durumda olduklarını, petrol fiyatları birazdan grafiği göstereceğim. Dibe doğru giderken zaten Rusya'nın bu ülkelerin kendilerine bu anlamda bir faydası yok. Dolayısıyla bu ülkelerle bizim swap anlaşmamız olsa ne olmasa ne. Burada Merkez Bankası bir acziyet sergiliyor. Hükümet tabii nakit kalmadığı için, kefen parası kalmadığı için ne dolara müdahale edebiliyor. Tabii ki faizi arttıramazsınız. Dolar da satamıyorsunuz. Dolayısıyla bu 6.85 ile 6.95 arasındaki bu dolardaki geliş gidişler, yine Euro'da o 7.50 civarındaki hareket tıpkı Ocak Şubat ayında bu salgının hızlandığı dönemde hani kulağımızın üstüne yatıp krizi görmezden gelmiştik ya, 5.90, 5.98 hatta 5.80'lere kadar indirmeye çalışıyorduk ya kamu bankalarına dolar sattırarak arka kapıdan. Aynı hata devam ediyor. En son duyduğum daha geçen hafta 2 milyar dolar kamu bankalarına ucuz piyasa şartlarının altında döviz sattırdı Merkez Bankası. Diğer taraftan bizim kamu bankalarının sermaye ihtiyacı olduğunu Bloomberg haber olarak duyurdu.
Daha 2018 yılında 11 milyar işsizlik fonundan biz Vakıfbank, Halkbank, Ziraat ve Türk Exim Bank'a şey aktarmadık mı? İşsizlik fonunun parasını kamu bankalarının sermaye yeterliği düştüğü için o kredi kullandırdıkları krediler ve bunların batıkları arttığı için aktarmadı mı hükümet? Bu para yerine konulmadı. Aradan yine sermaye benzeri 28 milyarlık takviye yapıldı. Hazine borçlandı, onlara varlık fonuna bu kaynak tahviller satıldı. O para varlık fonuna ve bankalara aktarıldı. Bakın bu paralar da gitmiş durumda ve buraya sermaye takviye etmek durumundayız. Kamu bankalarının durumu bu. Ekonomide üretim yok. Şu Nisan'da vergi gelirlerinin göreceğiz ki muhtemelen %50-60 çakıldığını, Türkiye Cumhuriyeti maliyesi bu sene muhtemelen 300 milyar gelirin üzerine çizgi çekecek. Yazın bunu bir kenara. Ömrümüz vefa ederse 2020'nin sonunda göreceğiz bu vergi gelirlerindeki kasadaki kaybı. Şimdi petrol grafiği var. Bir de dünyada da tablo çok kötü. Yani petrol, batı tipi petrolün varili 11 dolara kadar indi. Bir günde bakın 18 dolardan grafiği belki KJ ile beraber şey yaparak biraz grafiği yukarı doğru taşıyabiliriz sevgili yönetmenim. Bakın 11 10 dolara doğru gidiyor. Yani bu neyi gösteriyor bu grafik? Stoklar şişti. Kimse elinde bu kontratlardan almak istemiyor. Herkes satıyor elindeki petrol kontratlarını, petrol kağıtlarını. Şimdi üretim düştü. Havayolu şirketleri tatilde. Fabrikalar tatilde. Dünya tatilde. Yani mecburi bir tatilde. Salgın, ölüm, korku, panik had safhada. Bu arada Diyanet İşleri Başkanlığı'nı Ali Erbaş'ın danışmanı bir makalesinde Lale Devri'ndeki danışmanlardan o devrin sadrazamlarından birinin kaleme aldığı kitaptan atıflar yapıyor. Diyor ki idarecinin elinde malı kalmazsa halkın, reayanın malına el konulabilir. Buradan bu ihtiyaç karşılanabilir diyor. Diyanet İşleri Başkanlığı, tekalifi milliye dediğimiz, varlık vergisi dediğimiz Cumhuriyet'in ilk yıllarında uygulanan o mala el koyma, kamulaştırma gibi kararların acaba nabzını mı yokluyor, kamuoyunu mu hazırlıyor? Bunu da ben sizin takdirinize bırakıyorum. Yani bu dönemde bu mesajların rastgele yayınlanmış mesajlar olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla dolardaki geri gelişleri, eurodaki geri gelişleri, altındaki geri gelişleri bir kar satışı olarak görün ve tedbirli gidin. Pozisyonlarınızı bu şekilde gözden geçirmenizde fayda var. Düşüşler bir alım fırsatıdır. Yükselişlerde yer yer kademeli bir şekilde satışlar da yapılabilir. Ama ne olursa olsun Türkiye'nin önümüzdeki dönemde döviz talebini karşılayabilecek tek başına bir ekonomik yapısı olmadığını, birkaç ay sonra belki bugün o çok büyük sözler edenlerin IMF'in kapısına gidip kredi dilendiğini ve borç istediğini görebiliriz. Çünkü bu kriz devam ettikçe rezervler her hafta 2-3 milyar dolar eridikçe nasıl altından kalkacak Türkiye bunun? Dolayısıyla dövizde böyle ufukta maalesef bir umut ışığı yok. Dolarda 7 TL eşiği de geçilecek, Euro'da 7.50 eşiği de geçilecek. Altın hem içeride dışarıda ons içeride dolardaki artış sebebiyle TL'nin değer kaybı sebebiyle artmaya devam edecek. Abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı dostlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın lütfen. Desteğiniz, mesajlarınız ve varlığınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bana şevk veriyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.